İki tane yumurta, normal, ee, biraz maya, kuru maya, iki yumurta, su, tuz, un yapıyorsunuz hamuru. Kulak memesi yumuşaklığında, orta boy bezeler, gördüğünüz gibi küçük kare borcamda kadar açtım yani böyle bezeleri. Aralarına bol tereyağı, her bezenin arasında bol tereyağı, biraz da sıvı yağ karışımı. Üstüne de bir bardak yoğurt, iki yumurta çırpıp bezenin en üstüne onu attım. Bir tane yumurta. Bak, karıştırdım, şöyle döktüm. Sonra yer. Ha. Şöyle. Şu pide üstüne kırarsınız ya yumurta. Bak şimdi göstereyim size. Ana fırına mırına akıttım. Gördünüz mü? Sonuç bu. Şimdi çıkaracağım onları. Nar gibi kızarmış. Biraz da dışarıda yumuşadı. Tepsiye aktardım. Şimdi içeceğimiz hazır. Vallahi güzel gözüküyor. Bak mesela ben kafamdan çok uydururum. <laughs> Demek istediğim böyle pide gibi. Anladınız mı? üç dört kat yapın. Kaç kat istiyorsanız. Mesela ben böyle kafadan uydurmayı da seviyorum. Yani dolama molama yapıp koy dolaba buzluk. Mesela o başka, o katmer gibi. Veya katmer. Usulünde yapan var. Hiç gerek yok. Aç, e, açamıyorsan açamıyorum diyorlar Yağmur. Kare borcam büyüklüğünde açarsın. Aralarına yağlarsın. Borcamdayken hamur koyduktan sonra. Efendime söyleyeyim, arasına ben peynir koydum mesela. Aslında boş seviyorum da böyle ben. Hüseyin seviyor. Ne bu diyor, içi boş diyor. Üstüne de bol yumurta. Ama önce o yoğurtlu harcı koyacağım. Yumurtalı ayrı, bir tane yumurta da ayrı kırıyorum. Neyse arkadaşlar, bize afiyet olsun. Hadi size kolay gelsin. <laughs> Analizci canım be. Senin yerine diyeceğim ama bak bence sen özenirsin. Sen dedin ki Elif canlıyı kapatma, beraber yapalım ama İnşallah canım. iki üç işi birden yapamıyorum ya aynı anda. Senin için de belki sessiz canlı açarım sonra.